4 rekatlık namazı 3 rekat kıldıysam kabul olmaz. O zaman tekrardan namaza durayım. Namazın kabul olmadı diyor. Tanrı böyle bir şey, Allah böyle bir şey değil. 17 sene ciddi çukurunda kaldım buranın. 50 rekat kılıyordum 4 rekatlık namazı. Mesela gusül abdesti. Biz Tanrı'nın sanki bir insan gibi düşündüğünü düşünmeye çalışıyoruz. İnsani bir atıfta bulunuyoruz Tanrı'ya. Böyle bir şeyin olması imkansız. Sonsuz Allah inancıyla bir çelişkisi var bunun. Problemin en büyüğü bu. Değer vermekle idealize etmek çok farklı şeyler. Sistemin kaldıramayacağı şiddette değer vermemek. Hayat böyle geçmiyor. Yok, kim diyorsa sallıyordur. Okumalısınız. Bitti. Öğreneceksiniz. Yeniden öğreneceksiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün OKB'nin temaları isimli video serimizde ikinci konu olarak din temalı OKB'yi seçtik.
Evet.
Ve aslında bütün dünyada görülen, yalnızca bizim topraklarımızdaki dini inançlara ait olmayan, aslında insanın evrensel takıntılarını konu alan bu duruma değinmek istenilen bir şeydi.
Boynumuzun borcu.
Bizden istenen bir şeydi. <laughs> Boynumuzun borcu tabii ki değil.
<laughs>
<laughs> Ben aslında daha önce de söylediğim gibi bunları biçim olarak değil ama işlev olarak ele almanın çok daha akıllıca olduğunu düşünüyorum. Çünkü OKB hemen hemen her temaya sıçrayabilir, olabilir, görülüyor da zaten. Sadece tek bir şeyi konu almaz ama en değerli noktaları hedefler kendince illüzyonist bir rahatsızlık olarak. Bu noktada OKB'de işlev ve biçim farkını açıklamaya çalıştığım videomu izlerseniz daha derin bir içgörüye sahip olabilirsiniz. Çünkü o noktadan yaklaşmak her zaman çok daha akıllıca dediğim gibi. Başlayalım.
O zaman başlayalım.
Dini OKB'de neler görüyorsun?
<laughs> Din temalı OKB'de neler görüyoruz?
Din temalı OKB'de neler?
Din temalı OKB aslında en sık karşılaştığımız OKB temalarından biri. Dini, ilişki, cinsel OKB, temizlik, zarar, bunlar en çok gördüğümüz temalar. Dini OKB'de ben küçük yaş gruplarıyla da çalıştığım için mesela 11-18 yaş arası genelde şunu görüyorum. Çalıştığımız bireyler Müslüman adı altında kendini tanımlayan bireyler olduğu için genelde şunu şunu düşündüm, bunu bunu yaptım, Müslümanlıktan çıkar mıyım? Allah'a içimden küfür ettim, başıma bir şey gelir mi, dinden çıkar mıyım? İşte anneme beddua ettim, anneme öl dedim, isteyerek mi dedim, istemeyerek mi dedim, emin değilim şüphesi gibi gibi böyle dini temalı, birçok rahatsız edici ve genelde dış dünyayla da paylaşamadığı bir konu aslında insanların. En yakın anne olur, baba olur, kardeş olur, sadece bunlarla paylaşılan, güvence arayışı yapılan bir tema, bir problem olduğunu görüyoruz, bir rahatsızlık olduğunu görüyoruz aslında.
Paylaşılması en zor olanlardan bir tanesi belki ama ben Cinsel temalı OKB'nin paylaşılması en zor ve bilginin en kıt olduğu tema olduğu kesin gibi görüyorum.
Hı hı.
Çünkü orada çok daha farklı durumlar var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İnanılmaz hiçbir yaklaşımdan, hiçbir insani yaklaşımla bağdaşmayacak ahlaksız bir şekilde görüldüğü için kişi bunları söylemekte gerçekten zorlanıyor.
Hı hı.
Bir terapiste karşı bile söylemekte zorlanıyor.
Kesinlikle dini şüphelerini annesine, babasına, kardeşine paylaşabiliyor çünkü birey ama cinsel temalı OKB'de katiyen paylaşamıyor, ayıp, kendine bile yüksek sesle bile söyleyemiyor aslında.
Evet, evet.
O yüzden terapiye gelip bir yardım arıyor.
Durumlardan bir tanesi bu. Evet, evet. Çok zor. Hatta terapide bile söyleyecek cesareti olmuyor. Yalnızca biz konuştuğumuz sürece bunların konuşulabilecek normallikte olduğunu anlamaya çalışıyor insan. Çünkü durum zaten anormal değil.
Hı.
Ama kurallar bize durumun anormal olduğunu gösteriyor her zamanki gibi. Şimdi bu dini OKB sadece bizim topraklarımıza has değil. Böyle bir şeyin olması imkansız. Manevi inançların insanlar tarafından bir fonksiyonu var. Ve gerçekten de aldığı ilk pozisyonlar manevi inançların insan hayatında fonksiyon yaratıyor. Çünkü benimsenen Tanrı inancı ya da Allah inancı herhangi bir dinde, semavi dinde Tanrı'nın sonsuz ve varlığın kendisi olduğuna dair ve bizim onun parçacıkları olduğumuza dair bir felsefe var temelinde.
Hı hı.
Şimdi dini OKB tarafına geldiğimizde ise Tanrı'nın bütün kuralları sanki bizim keskin bir şekilde uygulayabileceğimiz varlıklar olduğuna dair insani bir atıfta bulunuyoruz Tanrı'ya. Bu inanılmaz yanıltıcı bir şey. Yani asla benimsediğimiz dini inanç felsefesiyle örtüşmüyor. Sonsuz olan bir varlık, sınırlı olan bir varlığın hata yapabileceğini, keskin kuralları olmayacağını bilir. Ve biz acaba Tanrı böyle, acaba Tanrı şöyle. Ya onun için acaba yok eğer böyle bir inanca sahipseniz. Dolayısıyla kuralları sisteme radikal bir şekilde dayatıp da her şeyi milimetresi milimetresine mükemmel yapabileceğimiz yanılgısı yine her şeyi kontrol etme istencimizden doğuyor. Ortaya çıkan temel düşünce günah diye belirlenen herhangi bir şeyi asla yapmayacağımıza dair bir kurallar silsilesi oluşturuyor.
Toplumsal öğreti aslında dediğin şey.
Tabii ki toplumsal öğreti aslında dini inanç felsefesiyle tam olarak örtüşmüyor.
Hı hı.
Belirli noktalarda evet. Mesela Tanrı'nın sonsuz olduğuna dair atıf yapıp onun illa cennet cehennem gibi bir şeyle ödül ceza verdiği mekanizma bu. Ama daha üst bir hiyerarşiden bakıldığında, daha geniş bir perdeden bakıldığında dini inanç aslında bizim gerçekten belirli noktalarda hata yapabileceğimiz ön kabulüne de sahip. Çünkü biz Tanrı'nın sanki bir insan gibi düşündüğünü düşünmeye çalışıyoruz. O perspektiften düşünüyoruz ve bu hatalı yaklaşım. Aynı şöyle bir hikaye dinlemiştim. Bir camiye gidiyor genç bir delikanlı. Böyle şort giymiş, namaz kılıyor. Bir tane de orada bir amca oturuyor böyle 60-70'li yaşlarda. Bir tane de böyle daha entelektüel, böyle o toplumsal klişe dini öğretilerden çıkmış, gerçekten de felsefesini derinden düşünen bir insan oturuyor. Yine aynı şekilde. Genç delikanlı şortla çıkarken o sakallı amca namazın kabul olmadı diyor. Oradan o daha entelektüel dediğimiz, daha derin düşünen kişi ayağa kalkıyor, amcanın yanına gidiyor. Selamun aleyküm ya Cenab-ı Allah diyor.
<chuckles>
Tanrı'nın senin gibi, Allah'ın senin gibi pis sakallı biri olduğunu bilmiyordum diyor. Şimdi pis sakallı olduğu biraz yanlış bir yaklaşım ama tam kelime.
Pis sakallılar alınmasın.
<laughs> Pis sakallı biraz tabii ki yanlış ve yargılayıcı bir yaklaşım ama Tanrı böyle bir şey, Allah böyle bir şey değil.
<chuckles>
Yani bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu ama muhakkak çok daha bizim düşünce kapasitemizin çok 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 ötesindedir. Ha, ben bunları anlatıyorum, ne işe yarıyor? Bir alta yaramadığını biliyorum. Aynı şeyi inanan insanlar da biliyor. Ama bizim toplumda görülen belirli dini temalı OKB davranışlarından bahsedebilirim bu noktada. Ve bu noktada aslında yine eylemin ön planda olduğunu savunuyorum. Ama tabii ki her videoda bu eylemlerin ne olduğundan bahsetmeyeceğim. <laughs> Birçok yazımda bunlardan bahsettim. Çok uzun yazılar. Eğer psikolojik bir rahatsızlık, bir şikayetten müzdaripseniz okumalısınız. Bitti. Öğreneceksiniz, yeniden öğreneceksiniz. Ve acı çekebilecek varlık olabileceğinizi de bileceksiniz. Çünkü hayat böyle bir şey. Acısız bir hayat yok. Zihin bazen insana gerçekten acı verebiliyor bu noktalardan baktığımızda. Gelelim din ekseninde dolaşan OKB'nin temalarına. Şimdi din temalı OKB ekseninde hangi davranışların ve hangi şüphelerin olduğu noktasına gelelim örneklerle. Mesela sen neler gördün?
Ya şöyle, işte dediğim gibi zihnine istenmeyen davetsiz düşünceler geliyor. Bunun sonucunda duygu durum yoğunluğu artıyor, kötü hissediyor, kaygılı hissediyor insan ve hani genelde sorulan şey şu oluyor, hani atıyorum işte şuna şuna beddua ettim, Allah'a beddua ettim, Allah'a küfrettim. Diyoruz ki hani tamam olabilir, normal, OKB'nin mekanizması ama ya bilerek yaptıysam, bence bilerek yaptım, günah. Tövbe ettim, tövbe ettikten sonra iyi bir şey için dua ettim, biri iyi bir şey için dua etti, sonra tövbe tövbe dedim.
Gibi gibi sürekli bir döngü, sürekli bir şüphe, suçluluk duygusu, yine onu telafi etme, güvence arama. Bu böyle bir çok hızlı giden bir döngü aslında OKB'de.
Aslında bir emin olamama hali.
Evet.
Yine bir emin olamama, yine kurallarına bağlı belirsizliği azaltmaya çalışma hali baktığımızda. İşlev olarak bu. Başka bir şey değil. Ben en klasik örnekten ve toplumsal düzeyde bizim topraklarımızda en fazla görülen şeyden bahsedeyim. Mesela gusül abdesti.
Hı hı.
Ergenlik yaşlarında genelde zaten bu OKB'nin ortaya çıkışı ve orada bir öğreti var. Gusül abdesti almalısın. Hatta bir tane film vardı, ismi aklıma gelmiyor. Takvaydı galiba. Orada da bu konuyu işlemişti. OKB olarak işlemedi tabi ama ne kadar zorlandığını işlemişti bu gusül abdest noktasında. Şöyle bir şey var. Öyle hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur, bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Bizim toplumumuzda inanılmaz garip öğretiler var. Gusül abdestini toplu iğne başı kadar bir yeri bile boş bırakarak alırsan gusül abdest saylanmaz. Cenab-ı Allah bu da. Bak bu da Cenab-ı Allah. Ya bu kuralı sen nasıl koyabilirsin insana ya?
Bu kural Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor mu?
Hayır, yazmıyor böyle bir şey.
Hı.
Yani bilmiyorum, ben din adamı değilim. Ben psikoloğum yani, evrensel süreçleri yazabilir de.
Yazabilir.
Ama yine o sonsuz Tanrı inancıyla, sonsuz Allah inancıyla bir çelişkisi var bunun. Ciddi anlamda bir çelişkisi var. Ve bu noktadan hareket ettiğimizde bu öğretinin toplumun her noktasına sızdığını görüyoruz. Yok koltuk altı kıllarını kesmişsin, yok pirinç tanesinden uzun olursa yanarmışsın, bilmem ne. Hep ödül cezayla, hep korkuyla yönetilen bir sistem ve bunları insan yatkın, biyolojik olarak yatkın olan insan çat diye kapıyor. Hemen zihnine kaydediyor ve belirsizliği azaltmak için sürekli hesap yapıyor. Ben o zaman şöyle söyleyeyim. Burnunun bütün deliklerine toplu iğne başı kadar yer kalmayacak şekilde suyu çekebilir misin? Ölürsün lan. İmkansız bütün vücudunda. Tırnağının içine. Ben kendi dönemimden hatırlıyorum. Tırnağımı oymuştum artık. Toplu iğne kadar şey olmasın diye, kalmasın diye. Tırnağımın içini diğer tırnağımla oyuyordum. Ki oraya su girsin diye.
Su girsin.
Yani böyle bir durum yok. Yok. Kim diyorsa sallıyordur. Sadece bu değil. Beddua etme. Çok yoğun görülür. İnsanlar ve sadece onlarda olduğunu düşünür. Sure okuyacak. Acaba başından mı sonunda okudum mu diye şüphelenir. Namaz kılacak. Ulan acaba 4 rekat mı kıldım, 3 rekat mı? 4 rekatlık namazı 3 rekat kıldıysam kabul olmaz. O zaman tekrardan namaza durayım. 20 kere tekrar eder. 4 rekatlık namazı 20 kere tekrar etmek demek 50 dakika demek minimum. Ki makine gibi olman lazım. Kimisi kutsal şeye küfrettim mi diye düşünür. Ve bundan şüphelenir ve bunu kontrol etmeye çalışır. Ya ettiysemle boğuşur. Kimisi mezarlık gördüğünde dua etmeye başlar. O duayı durduramaz. Acaba doğru mu okudum, yanlış mı okudum? Acaba onlara küfür mü ettim? Ölenlere küfür ettiysem, acaba yanlış davrandıysam vesaire vesaire. Bir ton Bir ton temaya sıçrayabilir bu noktada. Bunların aslında hepsinin altında şüphe yatıyor ama şu da var. Bu öğretiyle büyümüş binlerce insanda OKB yok. Zaten OKB de süreç içinden bir sonuç. Mutlak kaderimiz değil. Böyle bir şey yok. Ama yine bu noktada da problemli öğretiler var. YouTube'u açtım geçen gün. Aslında hepimiz OKB'liyiz yazıyor.
Onu ben de gördüm.
Yani, aha, evet yani
Şey değil mi, sakallı? Aha. Ve çözümü çok basit yazıyor.
çözümü çok basit yazıyor.
Ama açmadım. Tıklanma oranı artmasın.
Vallahi ben 17 sene mücadele ettim. Bundan sonra gelir mi gelmez mi diye bir atıfta bulunmuyorum. Ve bu gelir mi gelmez mi atfında bulunmadığımda zaten gelirse gelsin dediğim an biraz daha hafif hissediyorum kendimi. 17 sene ciddi çukurunda kaldım bunun. Bunun 5 senesi çok sertti. Valla basit mi bilmiyorum çözümü. Ama çalışmak gerekiyor üstünde, adanmak gerekiyor. Evet, hepimiz onun bakışı açısından OKB'liyiz. Neden? Çünkü hepimiz belirsizliği azaltmaya çalışırız. Öyle ya da böyle. Ama bazılarımız belirsizliği azaltmak için kontrolü o kadar fazla elde tutmaya çalışır ki sanki tanrıymış gibi. Aslında çelişen nokta bu. Hepimiz OKB'li falan değiliz. Mekanizma ama aynı. Ne? İnsan belirsizliği azaltmaya çalışıp varoluşuyla uyumlu, kontrol davranışlarıyla hayata devam etmeye çalışır. Ve kurallarıyla uyumlu olmaya çalışır. Durum bu. Ama kimimiz bunu o kadar milimetrik ve mükemmel yapabileceğimize inanmışızdır ki böyle bir şey insan için mümkün değil. Ben binlerce örnek gösteririm bu konuyla alakalı neden yapamayacağımıza dair. En yakın adam kütleli bir cisim ışık hızını geçemez. Bitti. Güle güle. Sınırlılık, fiziksel bir sınırlılık evrende. Yapabilir misin her şeyi? Çevreyi tamamen değiştiremezsin. Geçmiş olsun. Bitti. Yapamazsın. Bu noktada sınırlılığımızı ve özgür irademizin <laughs> gerçekten yine sınırlı bir şey olduğunu ancak kontrolü bırakarak zihinsel olarak daha özgür hissedebileceğimiz noktasından hareket edebiliriz. Çünkü hayat böyle bir yer. Onun için hepimiz OKB'li değiliz ve bu öğretilerle büyüyüp OKB geliştirmeyen insanlar da var. Çok radikal öğretilerle büyüyor. Biyolojik yatkınlığı yok. Duygusal valens, yani duygulanım valensi diğer insanlar kadar yüksek değil. Mesela Asperger hafif spektrumda duygusal seviye böyle ciddi çalkalanmaz. O yüzden o insanlar çok ciddi anlamda çalışabilir ve bir şeye adanabilir ve rahatsız olmazlar. Belirsizliği azaltmak onları yıpratmaz. Çünkü temeldeki problem o duygulanımı çok sert hissetmek. Duygulanıma duygulanımla müdahale etmek değil ama kontrolü azaltarak duygulanıma müdahale edildiğinde o duygulanım da sönümlenmeye başlıyor. Duygulanımı çok yüksek olanlar, bakın duygusal insanlar demiyorum bu noktada yani.
Hı hı. O rahatsız edici duygulanım, yoğunluğu.
Duygusal, evet, duygulanım, yoğunluğu, evet. O yüksek olduğunda zaten insanlar yardım istemeye başlıyor.
Hı hı.
Terapiye gelen insanların %95'inin ciddi anlamda duygulanımdan şikayet ederek geldiğini görürüz.
Tamam, dikkat eksikliği, hiperaktiviteden vesaire de görüyoruz ama anksiyete ve depresyonda duygulanımdan şikayetçidir kişi. Bu çok net. Baktığımızda OKB bir illüzyon ustası. Bütün değer verdiğinizi düşündüğünüz noktaları gelip sabote etmeye çalışır. Zihinde sanki içeride bir diktatör varmış gibi hareket edersiniz. Sürekli hesap yapmaya çalışır, sürekli yargı üretmeye çalışır ve değer verdiğinizi düşündüğünüz şeyleri sabote eder. Ancak biz değer verdiğimizi zannederiz. Ancak idealize ederiz. Problemin en büyüğü bu. Değer vermekle idealize etmek çok farklı şeyler. İdealize etmeyi şu sistem kaldırmıyor ve sınırlı bir varlık olduğumuz inancını ön tarafa getirdiğimizde tamam, başkası hatalar yaparken tolere etmemiz çok kolay ama ben hata yapamam dediğimiz an benliğimizi ve kurallarımızı idealize etmiş oluyoruz. Birçok insan çok rahat bir şekilde Tanrı'ya inanıyor, Allah'a inanıyor, yüzlerce farklı dine inanıyor. İnanabilir.
Yıpranmadan inanıyor.
Yıpranmadan inanıyor. Çünkü duygulanımı çalkalanmıyor. Biz ama bu noktada idealize etmeyi bıraktığımızda, anksiyete ve depresyon durumunda belirli şeyleri idealize etmeyi bıraktığımızda artık o duygulanım yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bu inanmamak demek değil. Sistemin kaldıramayacağı şiddette değer vermemek
Ve kontrol etmemek.
ve kontrol etmemek.
Yani gün içinde kendine bakmak, mesela 5 saat boyunca bu temada neleri kontrol ediyorsun?
Aynen öyle.
Bunları belirleyip aslında bu kontrol davranışlarını azaltmak dediğin.
Tabii ki. Mesela kontrol davranışına dini OKB ekseninde baktığımızda annesine sorar din eksenliğine. Anne şöyle şöyle yaptım, acaba 3 rekat namaz mı kılmışımdır? Anne şöyle şöyle birine dokundum dışarıda yanlışlıkla elimdeydi, acaba taciz ettim mi?
Dinden çıktım mı?
Dinden çıktım. Aynı şekilde fetva attığını arayanlar, çok ciddi sürekli konuşanlar var. İnternetin altını üstünü getirenler var. Aynı şekilde kutsal kitapları açıp da oralardan çok ciddi kanıt aramaya çalışanlar var. Hayat böyle geçmiyor. Tanrı inancı bana göre gerçekten de bir fonksiyonu olduğu için bu kadar alıcısı var. Ciddi anlamda öyle.
Evet, kesinlikle.
Ya bir fonksiyonu var çünkü herhangi birimiz aynı inanca sahip olmak zorunda değiliz. Aynı değerleri taşımak zorunda asla değiliz. Fakat ben temelde baktığımda insan doğayla derinden bağlı. Ben sadece ben değilim. Doğayla bir bağlantım var. Tanrı inancı da aynı. Tanrı her şey. Ben ona bağlı bir parçayım. O beni yarattı. Aynı mantık var, aynı lojik. Bu noktadan hareketle bütün kontrolün bizde olduğumuzu Düşünmemiz biraz problemli değil mi?
Çok büyük bir yanılgı.
Ciddi yanılgı. Sen uyurken hiçbir şeyi kontrol edemiyorsun. Uyanıkken de her şeyi kontrol ettiğini zannediyorsun.
Ve uğraşıyorsun.
Uğraşıyorsun. Zihninin içindeki kontrol de böyle. Yani bu sadece fiziksel olarak gözlemlenebilir kontrol değil. Zihnin içinde saf OKB durumunda mesela zaten çoğu saf OKB'dir. Yani bunu soyut somut diye ayırmanın mantığı da pek yok aslında. Somuttan yola çıkarak anlatmak daha kolaylaştırıyor insanların işini.
Hı hı.
Çünkü insanlar hayatı fizikalist olarak algılıyorlar. Tanrı inancını bir kenara koyuyor resmen aslında inanmasına rağmen fiziksel algılıyor. Hayır. Ben bunu fiziksel algıladığım için zaten bütün sorumluluğun bana ait olduğunu düşünüyorum. Problem bu. Ama ben doğaya bağlı bir şey, bir varlık olarak her şeyi kontrol edemiyorum. Ve bu mümkün değil. Uyurken bilinç dediğim, kişi bazlı bilinç dediğim farkındalık ve uyanıklık yok. Kontrol yok. Ve orada daha rahatım. Bu noktadan hareketle zaten yine de söylediğim gibi OKB'nin her tipinde eylem, maruz kalma, düşüncenin en ahlaksızına bile açılma.
Hı hı.
Çünkü yani bu zorunluluk gibi görünüyor. Birinizin sizin algınızı yıkamasını beklemeyin. Beklememek gerekiyor. Beklediğimiz an bir kahraman arayışı gibi daha kısa yol, düşünceyle düşünceyi çözmek gibi daha kısa yola geçiş yapıyoruz.
Ve çözemiyoruz.
Olmuyor.
Mesela işte o zihninden geçen işte tövbe tövbe, beddua etme vesaire, onları durdurmaya çalışmaya verdiğimiz efor, enerji o kadar fazla ki aslında bütün gününü bitiriyor, seni yıpratıyor. Çünkü kontrol etmeye çalışıyorsun. Hayır, ben bunu düşünmemeliyim, bu günah. Hayır, bunu söyleyemem Allah'a, tövbe vesaire. Allah'ım sen esirge, sen koru. Sürekli bir düşünceni kontrol etme çabası.
Yani şöyle söyleyeyim, ben 13-17 yaş arasında dini OKB bana da vurmuştu. Din temalı. Çok ciddi anlamda gusül abdest sürelerim 4 saate çıkmıştı. Bütün vücudum buruş buruş oluyordu artık sudan. Aynı şekilde namaz kılarken 50 rekat kılıyordum 4 rekatlık namazı. İnanılmaz bir şeydi. İnanılmaz.
Çok acı verici bir şey aslında.
Tabii ki yani çok saçma.
Hı hı.
Tanrı gibi hissediyorsun. Her şeyi kontrol edebileceğin. Acı, acı çeken bir tanrı gibi. Ama hayat öyle değil. İnançlar bile bu noktada ödül ceza perspektifi yerine daha geniş. O eski sufiler, mistikler, Budistler vesaire. Bu adamlar boşuna farklı bir felsefeleri olmuyorlar. Daha geniş düşünüyorlar. Ödül cezaya indirgeyecek bir şey sadece. Hayır. Hayat böyle değil. Hayatı algılayış şeklimiz biraz fiziksel algılardan uzaklaşmalı. Çünkü evrende mental denilen bir durum var. Ve bilinç denilen gerçekten açıklanamayan, bir durum daha var ve biz bağımsız değiliz doğadan. Bunu bilmemiz gerekiyor bu noktada. Bugünlük benden bu kadar.
<clears throat> Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Biraz tabii ki böyle dini konulara girerken din felsefesi gibi bir şeye de dokundum. Ama benim haddime değil dinle ilgili yorum yapmak. İsteyen istediğine inanır. Asla karşıt gibi bir şey söz konusu değil. Bilim herhangi bir inancın bana göre karşısında değil. Çünkü bilim de her şeyi bilmiyor. Her şeyin fonksiyonunu bilmiyoruz. Bizim amacımız sonuç olarak göreceli bir huzura ermek. İnançlarımız buna engel değil. Kim neye istiyorsa inansın ancak idealize etmeden.
İşlevli bir hayat yaşamak aslında.
Aynen öyle. Hiç önemli değil. Psikoloji buna karışamaz. Şöyle olur, böyle olur. Kesin yargılar var bu konularda. Bunlar çok yanlış ve kesinlikle önünün tıkanması gerekiyor. Tabii ki diğer yandan da dinin o yargılayıcı duruşunun diğerlerinin üzerinde sopa olarak kullanılmaması gerekiyor. Bu da şefkatsiz. Şefkati temel aldığımızda aynı inançlarda buluşmamız gerektiği zorlantısını da bırakıyoruz bir kenara. Ve bu bizi daha huzurlu kılıyor. Tabii burada şöyle bir eleştiri geliyor genelde. Dinlerin kurumsallaşması diye bir şey var hocam diyorlar. Ya var ama bireyin yörüngesine tam olarak uymuyor ki bizimki, daha bireysel, daha evrensel bir şey. Birbirimize yine zarar veriyoruz. İnsan böyle bir varlık. Ama biraz daha barışçıl, biraz daha huzurlu yaşayabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.